Merhaba herkese. Ee, bu videomuzda bir başka mezunumuzla birlikteyiz. Aday öğrencilere örnek oluşturmak, olası sorularına cevap vermek üzere mezunlarımızla bir araya geliyoruz yine. Ee, İTÜ SUNY New Paltz İşletme Çift Diploma Programı iki bin on sekiz mezunu Sibiya ile birlikteyiz bugün. Hoş geldin Sibiya. Öncelikle kendini tanıtabilir misin?
Merhabalar, Sibiya Şayeste ben söylediğin gibi. Ee, Azeriyim, üç yaşından beri Türkiye'de yaşıyorum. Ee, E C A İlk Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Ee, sonrasında İTÜ Çift Diploma programına girdim. İlk tercihimle yerleşmiştim. Ee, iki buçuk yıl İTÜ'de eğitim gördükten sonra son bir buçuk yılda e, New Paltz'ta e, SUNY'den mezun olarak e, geri döndüm aslında Türkiye'ye. Bu şekilde.
Teşekkür ederim. Ee, şu anda e, ne iş yapıyorsun? Tam olarak pozisyonun ve işinden biraz bahsedebilir misin?
Ee, şu an bir startupta, Türkiye'de bir startupta, Earnout isminde bir startupta e, dijital pazarlama hizmetleri veriyor e, çalıştığım şirket. E, dijital pazarlama algoritmaları e, üretiyor daha doğrusu, yazılımla dijital pazarlama kararları veren bir şirkette çalışıyorum. E, birçok farklı pozisyonda çalıştım kuruluşundan beri içeride olduğum için. Şu an e, satış yöneticiliği yapıyorum. E, yanında da ürün geliştirme tarafında çalışıyorum. Bu şekilde.
Anladım. Şu an iş yerinden galiba bağlanıyorsun.
Evet, aynen. Ofisten bağlanıyorum.
Ofisinden.
Dış ses varsa kusura bakılmasın.
Hı. <laughs> Hiç sorun değil.
<laughs> O da yoktu boş.
Hı hı. Peki e, okuduğun bölüm ile şu an yaptığın işleri nasıl ilişkilendiriyorsun? Yani işletme genel bir alan, yani her şey olabilirsin aslında. Sen e, şu anki pozisyonu neye göre seçtin? Nasıl karar verdin?
Ben e, aslında işletme bölümünü yazdığımda çok da fazla işletme e, ne yapar diye bilmiyordum. Tabii ki herkesin bildiği, hepimizin bildiği lise zamanından beri e, bir işte finans olabilir, işte bankacılık olabilir, e, pazarlama, marketing olabilir, satış olabilir gibi böyle daha net çizgiler vardı e, aklımda. İTÜ'de okurken de Arçelik'te satış tarafında staj yapmıştım. E, sonrasında SUNY'ye gittikten sonra aslında orada e-commerce diye bir dersimiz vardı. O dersi aldıktan sonra böyle dijitale ilgim daha da arttı. Aslında vardı zaten, dijitali öğrenmek istiyordum. Geleceğin de dijitalde olduğunu düşündüğüm için. E, o e-commerce dersi aslında beni birazcık heveslendirdi. E, gelmeden önce de, çünkü gitmeden önce de e, şeye, Amerika'ya bu tarafta küçük bir Instagram'da butiğim vardı. Zaten e-ticaret web sitem olmasa da bir e-ticaretle uğraşmışlığım vardı. Orada aldığım derste daha çok e, ilgimi çekti ve döndükten sonra aslında dijital pazarlama üzerine yoğunlaşmak istediğime karar verdim. Farklı fırsatlar da çıkmıştı karşıma ama dijital pazarlama olana kadar işte belli bir dönem staj yaptım dijital pazarlama üzerinde. E, sonrasında da e, Earn girdikten sonra süreç öyle gelişti benim için. Biraz şanslıydım aslında o konuda. E, dijital pazarlama uzmanıyım diyebiliriz şu an. Bunun da tabii ki aldığım <laughs> derslerle çok e, ilgisi var. Genel olarak ama üniversitede, e, gerçi sorarsın biraz sonra, sorunca cevaplayayım.
<laughs> Tabii. E, Peki O P T yaptın mı? Bu Optional Practical Training dediğimiz e, avantajdan, yasal çalışma izninden faydalanabildin mi Amerika'da?
Faydalanamadım. S S N'imi aldım. E, O P T'ye başvurdum. E, S S N'im de gelmişti fakat e, iş fırsatı bulmak New Paltz'tan biraz zor olabiliyor. E, çünkü görüşmelere gitmeniz gerekiyor New York'ta ya da işte New Jersey'de nerede arıyorsanız. E, o dönemlerde e, burada Türkiye'de ekonominin bozulduğu dönemlerde, doların yediye çıktığı dönemlerde bizim zamanımızda da ilk defa o kadar yükseliyordu. E, o dönemler biraz e, problem yaşadık açıkçası. Sonrasında e, Mavi ile aslında anlaşmıştık. E, Mavi'nin Türkiye ofisinde operasyon kısmında e, O P T'mi kullanacaktım. E, son anda ondan da vazgeçtim. E, dönüp burada vatana millete hayırlı olayım <laughs> dedim. E, öyle bir dönüş kararı aldım ama O P T'yi almak ve orada şey yapan arkadaşlarım var. E, iki üç arkadaşım kaldı e, bölümden. Dolayısıyla e, orada kalmak, O P T hakkını kullanmak çok da zor değil. Eğer kafanıza koyarsanız e, şey yapabilirsiniz. Rahatlıkla O P T'nizi başvuruyorsunuz. Geliyor zaten. Geri kalanı e, iş bulmak, görüşmelere gitmek, kabul edilmek ve sürecin devam etmesi.
Anladım. Teşekkür ederiz bu soru için. E, Amerika'da yaşam nasıldı? Sana neler kattı?
Amerika'da yaşam buradakinden e, bir kere çok çok farklı. E, böyle gittiğinizde başka bir dünyaya gidiyor gibi oluyorsunuz. Zaten her şey kocaman. <laughs> Her şeyin kocaman olması. E, evler, of-, ofisler, e, okul, işte aklınıza gelebilecek her şeyler, otopark alanları, marketler, her şey çok çok büyük bizimkine göre. E, insanlar çok bireyseller. Aklı başında insanlar çok fazla ama kültür bizimkinden çok farklı. Dolayısıyla ilk birkaç ay gidince bir e, bocalama ve alışmaya çalışma süresi oluyor ama e, sonrasında orada aslında bir hayatta kalma mücadelesi var e, Amerika'da. İster istemez tek başınıza bir ülkede e, hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. İşte buna ev tutmak da dahil, yoksa işte yurt işlemlerini yapmak, modem almak, e, telefon ayarlamak, her şey, her şey, evinizi dizmek, her şey orada bir e, çaba gerektiriyor. Dolayısıyla e, ben şunu anladım oraya gittikten sonra, bana kattığı en büyük şeylerden biri. Dünyanın neresine koyarsanız koyun, e, böyle bir deneyim yaşamış insanı bir şekilde hayatta kalmanın yolunu bulur ve e, başarıya ulaşabilir. Dolayısıyla o açıdan çok geliştirdi beni. Onun dışında e, şey açısından da, vizyon açısından da inanılmaz çok fazla şey kattı. Yani burada özellikle Türkiye'de gençler çok çok umutsuz. E, geleceğe bakışları çok umutsuz ve sınırlandırılmış. Yani kimse e, başbakan olabileceğini düşünmüyor belki Türkiye'de. Ama Amerika'da e, insanlar çok daha özgüvenli. E, Tabii ki oradaki imkanlar çok daha farklı, çok daha donanımlı e, yetişebiliyorsunuz isterseniz. Ki Amerikalı gençler bunu çok kullanmıyorlar ama genel olarak öyle bir vizyon kaldı. Yani iste, isteyen herkes istediği her şey olabilir bu dünyada. E, dolayısıyla sadece çalışmak e, ve kendine güvenmek gerekiyor bunun için. E, Bu açıdan çok geliştirdi beni.
Peki bu, bütün bu deneyimler aslında işe giriş sürecinde de senin daha özgüvenli bir duruş sergilemende de e, artıları olmuş diyebiliriz bu durumda.
Tabii tabii. Yani tabii ben döndükten sonra e, Türkiye'de o yine bahsettiğim sıkıntılı bir dönemdi ve e, firmalar işten çıkarma yapıyorlardı. Her yere başvuruyorduk işte. E, çok çok arkadaşlarım da çok uzun süre iş bulamayanlar oldu o dönemler arasında. E, şey, o dönem geçtikten sonra birçok fırsat çıktı karşıma ama ben dijital pazarlama öğrenmek istiyordum ve dijital pazarlamayla ilgili bir şeyler yapmak istiyordum. Dijitalde olmak istiyordum. E, dolayısıyla o e, fırsatları da teptim. Belki Amerika'ya gitmemiş bir e, mezun olsaydım, İTÜ'den öylesine mezun olsaydım ya da başka bir üniversiteden, Türkiye'deki bir üniversiteden mezun olsaydım e, bu fırsatları değerlendirebilirdim. E, ama orada bir şey bir duruş sergiledim. Sergilediğimi düşünüyorum yani. Kararlı bir duruş sergiledim. İstemiyorum, ne olacak, başka fırsat yine karşıma çıkar diye düşünüp e, altı ay kadar bekledim istediğim şey olana kadar. E, Kolay değil tabii ki o dönemler ama gir, girerken de öyle oldu. Yani böyle bir startupta kurucu ortaklarla beraber çalışma fırsatı yakaladım. Ee, en büyük sebeplerinden biri tabii ki SUNY diploması, Amerika'dan mezun olmuş olmak, çift diploma olması. İTÜ de tabii ki çok büyük bir etken. Hem İTÜ hem yurt dışı deneyimi. Bu arada yurt dışında, yurt dışında firmalar şuna bakmıyor. Yurt dışında ne okumuş, hangi dersleri almış, işte kaçla mezun olmuş gibi şeylerden çok nasıl deneyimler elde etmiş orada. Ve yurt dışı deneyimi Türkiye'de gerçekten önemseniyor. Çünkü biraz önce bahsettiğim şeyleri kazanıyorsunuz aslında. Hem vizyonunuz gelişiyor, hem duruş sahibi oluyorsunuz yurt dışında tek başına e, okuyup geldiğiniz için. E, dolayısıyla çok fazla katkısı oldu diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Ee, bir de SUNY New Paltz kampüsünden biraz bahseder misin? Yurt ortamı, yurtta mı kaldın, evde mi kaldın?
Yurtta, çok pardon. <coughs> Yurtta kalmadım, evde kaldım. Gardens'ta bir arkadaşımla beraber ev tutmuştuk. Gitmeden önce ayarladık orayı da. E, yurt, o yüzden yurt hayatından pek bahsedemeyeceğim. Yurtta kalan arkadaşlarım vardı. Çok da eğlendiklerine şahit oldum. E, yurtta farklı arkadaşlıklar da ediniliyor. Yani evde e, kalmakla yurtta kalmak arasında fark var. Çünkü oraya gittiğinizde SUNY, e, şey, New Paltz küçük bir yer. E, çok fazla e, Türk bölümler var yani. İTÜ'den gelenler var, İTÜ'den gelen iki farklı bölüm vardı bizim zamanımızda. Alt dönem var, üst dönem var. Kalabalık bir Türk güruhu var yani. Eğer e, yani yurtta kalmanın avantaj olduğunu düşünüyorum. Biz o avantajdan, o fırsattan faydalanamadık açıkçası. E, farklı arkadaşlıklar, farklı arkadaşlıklar kurabiliyorsun, farklı kültürler tanıma fırsatın oluyor. E, Biz hep beraber geldiğimiz ve dersleri birlikte aldığımız için Türk arkadaşlarımızla beraber o e, ortamda Türklerden ayrı bir ortam kurmaya çalışmak zor oluyor. Dolayısıyla yurt bunun için e, büyük avantaj. Yurtta e, farklı arkadaşlıklar elde edebiliyorsunuz. Onun dışında kampüs hayatı güzel, spor salonu var, işte e, kampüs çok yeşil, çok güzel, hayvanlar, e, her yerde sincaplar var, köstebekler var, e, kokarca var, ayı bile gördük yani New Paltz kampüsünde.
<laughs>
E, şey, İnsanlar çok anlayışlı, görevliler de çok anlayışlı. Kampüs hayatının güzel olduğunu düşünüyorum yani. E, İTÜ'dekinden güzel diyebilirim.
Hı hı. Anladım. Doğayla iç içe bir kampüs ortamı.
Evet, evet, evet.
<laughs> Peki e, New Paltz,
Küçücük zaten kasaba. Çok eğlenceli bir yer.
evet evet. E,
Herkes birbirini tanıyor.
hı hı. Samimi bir ortam diyebiliriz.
Evet, evet, çok çok hoş bir ortamı var.
Peki. Aha. SUNY New Paltz deyince aklına ne geliyor peki?
SUNY New Paltz deyince aklıma ne geliyor?
<laughs>
Ee, benim aklıma New Paltz deyince doğa geliyor. Çünkü doğası inanılmaz güzel bir yer. Ve çok fazla boş e, vakti oluyor insan oradayken. Küçük olduğu ve e, aslında New York'a da biraz uzak olduğu için eğer bir arabanız yoksa sık sık seyahat edemiyorsunuz. E, etrafı gezme fırsatınız tatillerden tatillere oluyor. E, okul varken çok fazla gezme fırsatınız olmuyor. Dolayısıyla orada yapılabilecekler e, çok fazla da değil sosyal anlamda. E, birkaç tane pub var, restoran var, işte hamburgerciler var, pizzacılar var. E, ama genel olarak arkadaşlarınızla e, sosyalleşmek ve işte kendinizi geliştirmek dışında pek bir şey kalmıyor. Geriye doğa kalıyor. Ben çok fazla doğa yürüyüşü yaptım e, şeydeyken, e, New Paltz'tayken. SUNY New Paltz deyince aklıma ne geliyor? Huzurlu bir şey, üniversite ortamı, böyle senin gelişimine, kendi gelişimine e, katkı sağ, sağlayacak insanlardan oluşan bir e, yer gibi e, betimleyebilirim.
Anladım. Teşekkürler. Peki e, geriye dönsek işte tercih dönemine yeniden gitmiş olsan yine New Paltz işletme programını tercih eder miydin?
Hı hı, hı hı. Ee, Eğer işletme okuyacaksam tekrar isterdim. Evet, ben e, veteriner olmak istiyordum. E, Ailem e, işte New Paltz'a ön ayak oldular. Öyle gittim. E, O yüzden tekrar hakkım olsa veterinerlik şansımı tekrar bir düşünürdüm. Masaya yatırırdım.
<laughs>
E, ama onun dışında evet, işletme okuyacaksam ya da işte e, bu ayarda T M'den bir şey okuyacaksam Türkçe e, evet SUNY New Paltz tercih ederdim. Tabii şu an dolar biraz etkili olabilir, bilemiyorum.
Evet. <laughs> Maalesef öyle değişik durumlar olabiliyor. Peki New Paltz'a gidecek öğrencilere ya da tercih etmeyi düşünen öğrencilere ne gibi öneri- önerilerin olabilir? Ne önerirsin?
Hı hı. Ee, kesinlikle şeyi öneriyorum. Dediğim gibi çok fazla vakit kalacak. E, Şimdiki kuşak da zaten bizimkinden biraz daha farklı olarak çok daha böyle teknolojiyle iç içeler. E, bizimki Çok da eski değil gerçi, iki bin on sekiz mezunum ama yine de işte biz Instagram, Facebook, Twitter kuşağıyız. Bu tarafta daha çok böyle e, dijital iç içe e, bir kuşak var. Dolayısıyla kendi, kendilerini geliştirecek çok fazla fırsat var aslında. Çok zaman e, okuma yapacak, izleme yapacak, işte e, bir şeyleri uygula-, uygulayabilecek, e, deneyimleyebilecek çok fazla e, fırsat barındırıyor. Bir kere okulda çalışmalarını kesinlikle e, tavsiye ederim. Ben okulda çalışmadım, dışarıda çalıştım ama e, yine de okulda çalışmalarını tavsiye ederim. E, büyük bir artı sağlayacaktır. Hem dilleri açısından, hem çevre edinme açısından, hem deneyimleme açısından çalışma hayatına. Okurken çalışabiliyorsunuz orada. E, kütüphaneye başvurabiliyorsunuz, farklı alanlara başvurabiliyorsunuz. Bunu yapmalarını tavsiye ederim. E, kesinlikle zamanlarını boş geçirmesinler. E, kendilerini olabildiğince geliştirmelerini tavsiye ederim. E, onun dışında hazırlıklı gitsinler, soğuk kışın. <laughs> İçlik götürsünler yanlarına <laughs> gidecek falan olursa.
<laughs>
Aynen. Ee, biraz soğuk oluyor ama soğuk buradaki gibi değil. Ee, daha güzel. Böyle Eskişehir, Ankara'dan e, dinleyenler olursa e, daha böyle Ankara soğuğu gibi şey değil yani. Dışarıda kalan yerleriniz üşüyor. E, içiniz çok üşümüyor. E, ısıtma hiç problem olmuyor ev içlerinde veya yurtlarda. Her girdiğiniz ortam sıcacık. E, dolayısıyla hazırlıklı gitsinler. Yani araştırıp gitsinler.
Değil mi? Teşekkür ederiz bu tavsiyeler için de. Son bir şey daha soracağım. Belki vardır aklında komik, en- enteresan gelen sana bir anı, bir bir şeyler var mı hafızanda bizimle paylaşabileceğin?
Hı hı. Ya şöyle, <laughs> çok komik böyle şey bir şey yok ama enteresan olan e, ilk gittiğimiz gün, yani ilk New Paltz'a indiğimiz gün e, birkaç saat sonra böyle camdan baktık. Aha kar yağmış dedik ve dışarı çıktık. Dokunuyoruz, yerde boncuk boncuk beyaz bir şeyler var. Üstüne bastık, kütür kütür ediyor. Meğer böyle çok minik minik şey yağmış. İlk defa görmüştüm orada, çok şaşırmıştım. E, dolu çok minik yağmış, kar gibi görünüyor bu. İkincisi e, ilk başta söylediğim her şey çok büyük. Yani bir cips reyonuna girdiğinizde böyle kocaman bizim Carrefour, Carrefour'un işte büyük bir Carrefour düşünün. İkide biri kadar, işte üçte biri kadar, dörtte biri kadar böyle kocaman bir cips reyonuyla karşılaşıyorsunuz. Her şey kocaman, çok büyük. Onlar bana çok enteresan gelmişti. Ama öyle çok değişik e, yaşadığım bir arkadaşımıza sincap saldırmıştı. <laughs> Garip bir anı.
<laughs> Evet, enteresan.
Ama onun dışında öyle çok farklı, enteresan bir şey yok.
<laughs> Anladım. Peki son olarak aday öğrencilere söylemek istediğin, izleyen velilere söylemek istediğin bir şey var mı? Sonrasında da kapatalım artık videomuzu.
Genel olarak söylediğim gibi e, şimdiden kendilerini geliştirmeye başlasınlar. E, dil açısından endişe etmesinler, onu söyleyebilirim. Orada gelişiyor, ister istemez gelişiyor. Konuşmak zorunda kalıyorsun. Tabii ki önden pratikle gidilirse çok daha e, rahat olur. E, yabancı şey yapsınlar, arkadaş edinmeye çalışsınlar, e, Türklerle sınırlı kalmasınlar. E, bir de gezebildikleri kadar e, çevre yerleri gezmeye çalışsınlar.
Çok teşekkür ederiz sana bize vakit ayırdığın için.
Rica ederim.
Kendine iyi bak, hoşça kal.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.